Buna tabii ki ekonomik sıkıntılar çekerken ülkemizin, Türkiye'mizin üretim konusunda kendi arabası yıllardan beri hep böyle konuşulur. Arabamız yok, uçağımız yok, kendimiz yapacağız. İşte prototip yani geçtiğimiz yıllarda uygulanmaya başlandı ve şu anda işte ekranda da dönüyor sevgili izleyenlerimiz. Türkiye'nin otomobili Togg ilk kez uluslararası arenada görücüye çıktı. Arkamda da görmektesiniz. Çok da güzel bir tanıtım oldu. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Ve gerçekten ülkemize yakışan çok özel bir araba. Togg blok zinciri anlaşmasına imza attı. ABD Las Vegas'taki tüketici elektroniği fuarında önceki gün elektrikli bir Fastback konsept otomobilini tanıtan Togg fuarda blok zinciri teknolojisi anlaşmasına imza attığını duyurdu. Biz de bununla ilgili duyuruyu hemen ekranlarda işte sizlerle böyle sıcağı sıcağına paylaştık. Togg Avantage blok zinciri platformu geliştiren Avcı Labs ile akıllı kontratlar ile güvenli ve hızlı mobilite hizmetleri geliştirmek üzere stratejik ortaklığa gitti sevgili izleyenlerimiz. Gündemde bu da öne çıkan haberler arasında yer alıyordu. Fuarda kendisini tanıttı. İşte bu tabii ki fuarlar çok önemli. Las Vegas'taki tüketici elektronik fuarında duyurulan gelişmeye göre işbirliği sayesinde akıllı kontratlar ile güvenli ve hızlı mobilite hizmetler geliştirmek hedefleniyor. Yani Togg görücüye çıktı ve görücüye çıkar çıkmaz da işte imzalar atıldı sevgili izleyenlerimiz. ABD'nin Las Vegas şehrinde düzenlenen tüketici elektroniği fuarında Togg burada Türkiye'nin yerli otomobili sergilendi ve böylece burada işte yapılan tanıtımla birlikte sevgili izleyenlerimiz Togg yeni bir imzaya da atmış oldu. Ve bu işte atılan imzada akıllı kontratlar, güvenli ve hızlı mobilite sistemi konusu da Togg'un blok zinciri teknolojisi konusunda stratejik partner arayışını tamamlayarak Avantaj blok zinciri platformunu geliştiren Ava Labs ile işbirliğine adım attığını da bildirmiş oldular sevgili izleyenlerimiz. Togg yetkilileri bu açıklamaları da böylece paylaştılar. Görüyorsunuz arkamızda ülkemizin üretmiş olduğu ve daha doğrusu üreteceği sevgili izleyenler bir başlangıç bu. Bu aşamaya gelindiyse artık bundan sonra da seri bir üreteme. Ama halkın beklentisi ne bu araba için? Fiyatının yani minimum olmasını istiyor. Yani vatandaşlar diğer arabalar da eğer aynı fiyatta yüksek oranda olursa nasıl bineceğiz diye bunu da özellikle vatandaşlar çoğu zaman sosyal medyadan veya da çarşıda pazarda konuşurken özellikle dile getiriyorlar. Fiyat konusu vatandaş için çok ama çok önemli bir şekilde böyle göz önünde tutulan konulardan biri. Bakalım tabii araç tam anlamıyla seri bir üretime geçtikten sonra tabii Aracın işte şimdiden siparişini veren firmalar vesaire oluyor ama tam anlamıyla hareket halinde, tam anlamıyla seri üretime geçtiğinde vatandaş açısından vatandaşlara bunlar tabii ki rakamsal olarak nasıl yansıyacak? Bunlar da önümüzdeki günlerde açıklanır diye temenni ediyoruz.